Günaydın.
Mutlu sabahlar herkese.
Hayır. <laughs> Hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar herkese inşallah diyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun. Yeni güne başladık. Her zaman olduğu gibi bir besmele, bir de şükürle tabii ki. Bu sabah Ceren kızla beraber nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Kübra'ların oraya kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Çok güzel bir misafirimiz gelmiş. Ee, Pınarlar gelmiş. Zaten izliyorsunuzdur onları da. Onların da bir YouTube kanalı var. Ailesiyle beraber gelmiş. Ben de annesini gerçekten e, çok tanımak istiyordum. Çok hanımefendi bir bayan. E, vloglarında görüyordum ve çok da beğeniyordum. Tabii Pınar'ımı da Seda'mı da yine aynı şekilde. Hepsi de çok sevdiğim, takdir ettiğim insanlar. Seda e, geçen sene mi, yanlış olmasın, ondan önceki sene mi ne gelmişti zaten. E, onunla yüz yüze görüşme fırsatımız olmuştu ama Pınar'la hiç yüz yüze görüşmedik. Şimdi şöyle bir gidip Pınar'cığımı da görmek istiyorum. E, Kübralardalar, Kübralar, Kübralarla, ay konuşamadım. <laughs> Kübralarla beraber Kübraların fırınında kahvaltı yapacağız. Hadi bakalım, çıktık yola, orada görüşürüz inşallah. Bakın burada kimler var. Gösteriyorum. Gösteriyorum.
Ay çıktım. Heyecan yapıp hızlı hızlı çıktım.
<laughs> Gösterdim.
Merhaba.
Canım Pınar'cığım.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldiniz ordumuza.
Hoş bulduk.
İyi ki geldiniz.
Çok beğendik. Teşekkür ederiz. İyi ki geldik.
Seda'yı daha önce görmüştüm ama Pınar'ı da görmek nasip oldu. Nasıl tatlılar var ya, anlatamam size.
Aynen. Aynı şekilde sen de öyle Zübeyde.
Hele burada çok güzel bir annesi var.
Teşekkür ederim.
En çok da hep söylüyordum ya, annesini çok merak ediyordum. O aile ilişkileri falan beni çok etkiliyordu her zaman. Şimdi görmek nasip oldu. Çok güzel sohbet ettik. Çok sevdim.
Ben de seni, seni çok, sizi çok sevdim. Allah razı olsun. İstanbul'a gelirseniz gerçekten bana da geleceksiniz özel.
Ya zaten zaten öyle yani.
Bir eviniz var yani.
Ay Allah razı olsun.
Ne biri? Birkaç tane. Dört tane eviniz var
Bir sürü evimiz var.
Vallahi
İstanbul'da.
Yani böyle bol bol muhabbetli bir evimiz, şeyimiz olur yani.
aynen öyle.
Günlerimiz geçer.
Evet.
Ben zaten sizi hayran hayran izliyorum. Her şeyinizi, videolara falan çok bakıyordum da eskiden daha çok video falan çekebiliyorduk. Pınar biliyor. Hepimiz böyle bir şey yaptık YouTube'da.
Evet.
Eskisi kadar çok fazla içerik üretemiyoruz. O yüzden çok da fazla birbirimizden çok haberimiz olmuyor.
Aynen. Aynen.
Ama önceden böyle nasıl hayranlıkla izliyordum. O köy videolarınızı, annenizle falan buluşmalarınızı falan çok böyle keyifle izliyordum.
Aynen. Hiç <laughs> aynı değil mi? Kaçırmadan aynı şekilde.
Güzel oldu. Ordu'ya da geldiniz. Böylece karşılaşmış, görüşmüş olduk.
Çok güzel oldu. Tanıştım bayağı işte üç senedir falan zaten tanışıyoruz internet üzerinden tabii ki ama evet evet.
Evet. Biz zaten sürekli yazışıp görüşüyor, konuşuyoruz ama hani böyle görmek daha bir güzel oldu.
Aynen çok güzel oldu gerçekten.
İyi ki geldiniz, iyi ki görüştük.
İyi ki.
İnşallah bir dahaki sefere daha uzun görüşürüz. Evimde de ağırlarım.
İnşallah. Biz de bekleriz.
Allah nasip ederse evimde de ağırlarım. Bu sefer böyle tatil dönüşü oldu, koşturmacalı oldu. O yüzden çok uzun uzun olmadı ama bir dahaki sefere inşallah Ordu'ya gelirseniz her zaman başımın üstünde yeriniz var.
Allah razı olsun.
İşte aynı zamanda biz de öyle. Yani İstanbul'a gelirseniz, Karasu'ya gelirseniz başımızın üstünde yeriniz var gerçekten.
İnşallah. <laughs> Allah razı olsun.
Evet.
Aynen.
Aynen öyle. Kübra'cığım da yine çok güzel Bilgin Fırın'da ağırladı bize.
Evet ya, bize gerçekten yani dün akşamdan beri buradan da tekrar teşekkür ede- edeyim.
Sağ olsun. Kahvaltı.
Dün akşamdan beri yani var var fazlası var.
Şey yok ya.
<laughs> Fazlası var, eksiği yok. Allah razı olsun.
Ay, aşk olsun. Sağ ol Kübra'cığım. Gerçekten yine Bilgin Fırın, yine Kübralar e, sağ olsunlar bizleri misafir ettiler. Çok ama çok teşekkür ediyoruz. Hem Kübralara hem Bilgin Fırın'a.
Aynen.
Şimdi güzel bir kahvaltı yapıp arkasından güzel bir kahve ile sohbet ettik. Sonrasında Seda da geldi yanımıza. E, hatta şu anda arkadan <laughs> arabayla beni takip ediyor. <laughs> O da arkamdan geliyor. Çok güzeldi, çok sevdim. Ee, Sevil Hanım çok tatlı, çok hanımefendi. Aile olarak zaten çok güzel bir aileler maşallah. Pınar zaten böyle bıcır bıcır. Dünya tatlısı, çok cana yakın. Ee, aynı Seda gibi. Ablası da öyle. Ee, iyi ki yüz yüze görmek ve tanıma fırsatım da oldu. Beni izliyorsanız sizi çok seviyorum. Ee, gerçekten de çok güzel bir aile. Şimdi benimkiler evde, beni bekliyorlar. Ceren'le geldik biz. Hemen oradan da tatlı falan aldım. Kahve içeriz eşimle evde diye kahve de koyarım dedim. Çünkü nöbetten çıktı o. Çok yorgundu. Sabah da kalkamadı. Ben hemen erkenden bir anda hazırlanıp evden çıktım geldiklerini duyar duymaz. Tatil yorgunluğunu hala atamadım. Artık yorgunluk demiyorum onun adına. Çünkü çamaşırı, ütüsü, işi, gücü bitmiyor. Tatile gitmek çok güzel. Ama dönüşte de sizi bekleyen dünya kadar iş oluyor. Takdir edersiniz ve biliyorsunuz bu bir şikayet değil. Güzeldi. Çanakkale bana çok iyi geldi. Resmen reset attım vücuduma. Size öyle söyleyeyim. Kendime, beynime, bakış açım, her şeyi daha farklı düşünüyorum. Daha farklı görüyorum. Bazen gerekiyor sanırım uzaklaşmak, iyi geliyormuş. Bana da iyi geldi. İlla çok farklı şehirlere ya da tatile gitmek değil. Birkaç günde olsa farklı bir yere gidip biraz kafa dinlemek iyi geliyormuş. Onu fark ettim. Neyse, gün başladı ama güzel başladı. Ee, bakalım arkasında getirelim. Neler yapacağız bugün. Yaşayıp görelim. Evet, eve geldim. Gelir gelmez de hemen şöyle eşimle güzel bir kahve keyfi hazırladım. Gördüğünüz gibi eklerler de burada. Bilgin Fırın bu işi biliyor. Ama dışarısı yine yanıyor. Anlatılmaz yaşanır. Hele benim evin bu köşesi durulmuyor yani. Orkidem de ne güzel oldu ya. Tek dalda iki dala çıktı. Gittikçe de böyle <laughs> her tarafından vermeye devam ediyor. Maşallah. Anneciğimin ve babacığımın emekleri, bamyalar. Şunun minnoşluğuna bakar mısınız? Bunlar bir günlük. Ay çekememişim. Bunlar bir günlük. O kadar minikler ki ve en lezzetli hali.
Böyle annem bizim geleceğimizi duyunca hemen erkenden toplamış. Babam da çiçeğinden çıkartmış. Şimdi ben de şöyle hemen başlarını kesiyorum. Güzel bir bamya yemeği yapacağız. Aslında yedik köyde ama eşim dedi ki vallahi hazır dedi, bulmuşken yiyelim Zübeyde var, varken. Aslında ben bunu buzluğa atacaktım. Sonra yaparım diye düşündüm. Sonra dedim iyi bari madem canın istiyor tekrar yaparız. Kıymalı yapacağım ben. Etlisi, tavuklusu, hatta sadece zeytinyağlısını bile yapabilirsiniz. Lezzeti çok güzel. Bizim oralarda yetişir bamya. Pirinç daha çok. O yüzden ben de her memleketin kendine göre e, lezzetleri vardır. Bizim oraların da bamyası, e, bir de pirinci meşhur. Bakın artık bamya diyorum, farkında mısınız? Bamya demiyorum. E, bizim orada bamya diyorlardı. Sonra bana yaza yaza artık <laughs> dikkat ediyorum. Bunu bitireceğim. Hemen yemek hazırlıklarına girişeceğim. Yine dip boya geldi. Hele denize bir iki kere girdim ya. İyice saçlar gitti. Acil bir de kuaföre gitmem lazım. Şunu hemen hızlı hızlı bitireyim. Peki sizin oraların nesi meşhur? Yani ben sizin memleketinize gidersem oralarda ne yiyebilirim, ne içebilirim? Hem memleketinizi yazar hem de nesi meşhur belirtirseniz en azından aklımda kalır. Birçok şehrin aslında biliyorum aşağı yukarı ama eminim içinde bilmediklerim, görmediklerim vardır. Bu arada ben bamyamızı pişirdim bile. Şöyle göstermek istiyorum. Kıymalı yaptım. Çok da güzel oldu maşallah. Limon ve elma sirkesi de ekliyorum. Çok da yakışıyor. Evet, artık neredeyse pişti. Şöyle hemen tabağa da aldım. Gerçekten çok güzel oldu. Bol da ekşili yaptım. O zaman bize afiyet olsun.
Pilatesi tabii ki de bırakmadım. Eve gidince güzel bir tatlı da yapmayı düşünüyorum. Bugün aklımda güzel bir fikir var. Ama öncesinde pilatesim var. E, o yüzden pilatese gideceğim. Bırakmayı düşünmüyorum çünkü bana çok iyi geliyor. Eminim sizlere de iyi gelecektir. Hatta gidenler de benimle aynı fikirdedir. Pilatesimi yapayım geleyim. Sonrasında güzel bir tatlı tarifiyle geleceğim inşallah. Ve eve geldim. Hemen üzerimi falan değiştirdim. Mutfağa girdim. Döndüğümde de ne demiştim? Tatlı yaparız sizlerle beraber. Bu arada esmalarım yarım kalmıştı. Onlara devam edeceğim. Hem tatlımı yaparken bir taraftan da esmalarımı çekeceğim. Ne çektiğimi merak edenler için de sizlere videonun sonunda unutmazsam eğer günün esmasını söyleyeceğim Allah nasip ederse. Ruhuma o kadar iyi geliyor ki size de iyi olsun, şifa gelsin diye de anlamlarıyla beraber günün esmaları olarak her videonun sonunda böyle küçük nacizane paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Dua bütün kapıları açıyor. Ben çok inanıyorum. Siz iyi niyetli olun, güzel bakın, Allah'a inanın, Allah'a sığının. Allah kapattığı her kapının arkasından çok daha bambaşka güzel kapıları açıyor. Çalışın, üretin. Rabbim gerçekten emeği fazla fazla veriyor. Ben duanın gücüne çok inanıyorum ve esmalar bana çok iyi geliyor. Ee, ne zaman böyle iyi olsam da, kendimi sıkıntıda da hissetsem hemen esmalarıma sarılıyorum. Onlarla böyle günlük zikirlerim var çektiğim. Şifalanıyorum. İnşallah siz de şifalanırsınız. Ben de eminim içinizde çekenler vardır ama çekmeyenlere de vesile olurum diye düşünüyorum. Yer gök duayla tek istediğim de sizin dualarınızda olmak. Karşılıksız ve çıkarsız, öyle söyleyeyim. Neyse şimdi güzel bir saray muhallebisi yapacağız. Hadi elleri kolları sıvayalım ve başlayalım. O zaman haydi bir besmele çekip başlayalım. Harika bir saray muhallebisi yapalım sizlerle birlikte. Geliyor malzeme listesi. bir litre süt, yüz gram kadar tereyağı ya da margarin, bir paket vanilya, bir tane yumurta sarısı, e, yaklaşık olarak beş yemek kaşığı tepeleme, un, sekiz yemek kaşığı toz şeker. Şimdi bunlar muhallebi için olanlar, ganaj için ayrıyetten söyleyeceğim. Şimdi sizlere saray muhallebisini küçük püf noktalarıyla anlatıyorum. bir litre sütümüzü bir tane tencerenin içerisine alıyoruz. Onu şimdi ılıtacağız. Bu sırada o ılırken biz yumurtamız ve şekerimizi bir tane kabın içerisinde buluşturacağız. Hemen şekeri, sekiz yemek kaşığı olan şekerimizi aldım. Yumurtamızın sarısını da aldım. Buraya ekliyorum.
Güzelce karıştıracağım. Sütümüz ılıdı. Hemen söylediğim gibi hızlıca buluşturuyorum. Şöyle birkaç dakika kadar şekerim eriyene kadar karıştırıp altını kapatacağım. Çok fazla ısıtmayacağım. Bu da bir püf noktasıdır. Şimdi yüz yüz elli gram kadar tereyağını ya da margarini tenceremize alıyoruz. Şöyle eriyene kadar kavuruyoruz. Hemen arkasından da beş tepeleme unumuzu ekleyeceğiz. Önce şu tereyağımız güzelce bir erisin bakalım. Yeterince tereyağımız eridi. Hemen unumu ekledim. Güzelce karıştıralım topaklanmaması için. Ve un kokusu yaklaşık olarak üç dört dakika karıştırıp çıktıktan sonra sütümüzü ekleyeceğiz üzerine. Şöyle üç dört dakika kadar unumu kavurdum. Hatta rengi biraz dönmeye başladı bile. Hemen yavaş yavaş kontrollü bir şekilde bir taraftan çırparken bir taraftan da sütümü ekleyeceğim. Topaklanma olmaması için lütfen sürekli çırpmayı ihmal etmeyin. Buradaki tek püf noktası sütü eklerken altını kısın, yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin ve sürekli olarak çırpın. O zaman pürüzsüz bir kıvam elde edersiniz. Hem de muhallebiniz gerçekten çok güzel olur. Birkaç dakika daha böyle karıştıracağım. Sonra altını kapatacağım. Şimdi son olarak son olarak da burada Elif Ceren bir sessiz olur musun? Son olarak da artık vanilyamızı ekleyip altını kapatabiliriz. Tam tutan bir tariftir. Sadece ölçüleri birebir aynı yapın. Bakın muhallebinin kıvamı çok güzel oldu. Hemen şöyle kupların içerisine alıyorum. Üzerine de ganaj yapacağım için çok fazla doldurmayacağım.
Sizde de hiç şöyle şeyler oluyor mu? Hani mesela evde çikolata var dersiniz. Sonra dolabın kapağını bir açarsınız. Aa, çikolata yok. <laughs> Ben de öyle sanıyordum. Yokmuş. Neyse, şimdi şöyle bir paket krema. Çikolata gitmiş ama damla çikolata var. O da işimizi görür. Hemen şöyle damla çikolatayı içine alıyorum. Evde bulduğum bütün çikolataları <laughs> ekleyeceğim ve güzel bir ganaj yapacağız inşallah. Ganajımız hazır. Şimdi üzeri kabuk tutan muhallebimizin üzerine de tekrar ganaj ekliyoruz. Saray muhallebimiz artık hazır. Mutlaka buzdolabında bir gece dinlendirmeye dikkat edin. Eğer o kadar vaktiniz yoksa dört saatte yeterli olacaktır. Birazcık üzerinin çikolataları soğusun, süsleme en son. Ertesi günden ve harika bir lezzetten herkese selamlar. Ne pişiriyorum? Tavuklu zade yapıyoruz hanımlar. Hem görüntüsü şahane hem de lezzeti harika. Bu sefer tavuklu ama bir dahaki sefere de etli yaparız. Eminim hepiniz çok seveceksiniz. Bu arada hemen şöyle göstereyim. Patlıcanların üzerine sadece zeytinyağı sürdüm ve fırına gönderdim. Bu şekilde hem yağ çekmiyor hem de çok daha lezzetli oluyor. Artık kızartmaya son. Birazdan da tarif geliyor. Patlıcanlar kızardı ve fırından çıktı. İstediğim gibi oldular. Çok fazla kızartmanıza gerek yok çünkü bir de fırında pişireceğiz zaten. E, hemen şurada soğan ve biberim hazır. Burada ne yapıyorum? İki tane göğüs etinden tavuğum var. İlk önce suyunu bırak, çek. İlk önce suyunu salsın, sonra geri çeksin. Hemen arkasından zeytinyağı ekleyeceğim. Domatesini ve biberini, soğanını ekleyeceğim. Birazcık piştikten sonra da baharatlarını ekleyeceğim. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ve patates kızartacağız. Küp küp doğrayıp patatesleri de kızartacağız. En son harcı buluşturup burada güzel bir kombin yapacağız. Aşama aşama göstereceğim hepsini. Tavuğumuz, soğanımız ve biberimiz güzelce sotelendi. Hemen domatesimizi ekliyoruz. O da lezzetten nasiplensin. Evet, şimdi de artık baharatları ekleyebiliriz.
Zerdeçal, tuz, karabiber, pul biber ekledim. Şimdi burada patatesler kızarıyor. Patlıcanlarım hazır. Bir taraftan pilavı yapıyorum. Bu arada tavuklu zadenin iç harcı da hazır. Patatesimiz kızardı. Hemen yemeğin içerisinde yerini alıyor. Evet, şimdi şöyle güzelce karıştıracağız. Hepsi özleşsinler. Patateslerini de ekleyip güzelce karıştırdım. Müthiş bir iç harcı oldu. Hemen pilavım pişe dursun. Şu kabın içerisinde yapacağız. İsterseniz bu kabın içerisinde pişirebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle nasıl yaptığımı da göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde hazırladık ve hemen iç harcını güzelce yerleştireceğim. Şimdi karışımı eşit bir şekilde içine yerleştiriyoruz. İsterseniz dolu dolu koyun. <laughs> İsterseniz biraz küçük yapın. Tercih sizlerin. Şimdi ben böyle ayarladım. Ve güzelce kapatıyorum. İsterseniz söylediğim gibi bu kalıbın içerisinde üzerine kaşar döküp pişirebilirsiniz. Dur dur şimdi. Ben bir taraftan salata yapıyorum. Bir taraftan da yemeğin kaşarını ayarlayacağım ama şöyle bir pilavıma bakmak istiyorum nasıl oldu diye. Çok şükür pilavımız da pişti. Sen azıcık demini al bakalım. Ben hemen yemeğin kaşarını ekleyeyim. Yemeğimizin kaşarları da hazır. Fırınımız ısınsın. Hemen gönderiyorum. Şöyle göstereyim. Zade kebabımızın finali böyle oldu. Çok da güzel oldu bence. Şimdi sunum için hazırlıyorum. Ve evet, sunumumuz da hazır. Böyle güzel bir yemeğe güzel de bir sunum gerekiyordu bence. Şimdi çok <laughs> fotoğraf çekeceğim derken zaten yeterince soğuttuğum için evdekileri bekletmiyorum. Afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Hatta yemek yerken şöyle kesip içini de göstereyim size de yapacaklar böyle daha rahat güvenle yapsınlar diye. Şöyle yemeğimizi keselim. İçini de göstereyim size.
Hepsi de gayet güzel bir şekilde pişti. Gönlü güzellerim, geldim, oturdum bu köşeye. <laughs> Bu köşedeysem siz biliyorsunuz veda vakti gelmiştir. Bence dolu dolu gayet de güzel bir vlog oldu. Üstelik farklı güzel tarifler de verdiğimi düşünüyorum. İnşallah evlerinizde bu lezzetleri denersiniz ve mutlu olursunuz. Çünkü sizler benim tariflerimi denediğiniz zaman, güzel dönüşler yaptığınız zaman ben çok daha fazla mutlu oluyorum. İnşallah da Rabbim evlerinizin bol bol bereketlerini, rızıklarını artırsın. Rabbim bol kazançlar versin diyorum. Ve esmalardan bahsedeceğimi söylemiştim sizlere. Hemen üç tane esma söyleyeceğim. Ben de bugün bu üç esmayı çektim. E, Sizler de çekin. En azından her videonun sonunda size güzel esmalardan da bahsedersem belki de faydalı olurum diye düşünüyorum. İlk esmamız El Fettah olsun. El Fettah esması gerçekten sizlere çok büyük huzur verecek ve mutluluk verecek bir esma. Ben kapalı olan kapıların açtığına inanıyorum ve gerçekten de Fettah esmasının anlamı, hemen şuradan okuyacağım. Kapalı işlerin açılmasına vesile olan bir esmadır. El Fettah, Allahu Teala'nın her kapıyı açan olduğunu, açamayacağı hiçbir kapı olmayacağını, hiçbir engel olmadığı anlamına gelmektedir. Allahu Teala dilerse her şey onun dilemesiyle olur. Ve hemen ikinci esmayı söylemek istiyorum sizlere. Bu esmamız da Er-Rahman olsun. Kainatta bulunan bütün varlıklara, kullarına merhamet eden ve koruyup gözeten, bağışlayan anlamına geliyor. Her türlü dünya sıkıntısı, dert, tasa, stresten kurtulmak için güzel bir zikirdir. Er-Rahman esmasını da çekin mutlaka. Üçüncü esmamız da Er-Rahim esması olsun. Gerçekten çok güzel bir esma ve bana da her zaman çok iyi gelmiştir. Ne zaman böyle bir şeyler dilesem, istesem, kendimi koruma altında görmek istesem hemen Er-Rahim esmasını çekerim. Her zaman da çok iyi gelmiştir. Bağışlayan, sadece sevdiklerine ve mümin kullarına merhamet eden çok etkili bir esmadır. Koruyucu etkisi yüksek olan esmalardan bir tanesidir. Er-Rahim esmasını söyleyen kişi kendini ve sevdiklerini koruma altına almış olur. Nazar, büyü ve kötülüklerden Allah'ın izniyle korunur. Bu ismi şerifi okumaya devam eden kimsenin sevgi ve saygı bağları güçlenir, aile bağları güçlenir, aile içerisinde huzur bulur. O zaman üç esmamızın ismini tekrarlayalım. İlk esmamız El-Fettah, ikinci esmamız Er-Rahman, üçüncü esmamız da Er-Rahim. Bu üç esmayı lütfen çekin. Sayı soracaksınız belki ama ben e, çok fazla sayılarla ilgili değil. Ne zaman iyi hissedersem öyle bırakıyorum. Günlük bin taneyi tamamlıyorum. Yani bin tane esma çekiyorum. Böyle böyle iyi de geliyor bana.
Ee, bazı esmaların tam sayıları da var. Onları da mesela sayılarıyla beraber söylerim sizlere. Ee, ben de yazdığım, not aldığım kağıtlar var. Çünkü unutuyorsunuz, takdir edersiniz ki. Her videonun sonunda size bu tarz esmalar söylemeye devam edeceğim. İnşallah bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum. Ve hepinizi çok seviyorum. İzleyip destek verdiğiniz için, her zaman yanımda olduğunuz için sonsuz teşekkürler. Allah çok büyüktür. Siz hiçbir şey söylemenize gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Herkes kendine yakışanı yapar. O yüzden her zaman şuna çok fazla inanıyorum. Dik durun, kimsenin önünde eğilmeyin. Hiç kimsenin yalan yanlış sözlerine kapılıp sakın çizginizi bozmayın. Hoşça kalın. Yeni videolarda buluşuruz.